Sarı. Oyna oyna kapalı. Ulan geçmedi.
Karşısını kal bak yeterli, karşısını kal.
Kalmadı kalmadı.
At bitir bunu.
Arkanızda bak Hacı abi. Hey!
Sola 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 hey.
Arkanda Hacı abi, arkanda Hacı abi. Boş, arkanda boş.
İyi yaptın. Çok iyisin be. Oğlum. Ya rahat ya. Enver sensin haydi. Ali.
Emre top yanı kale. Kale hazır.
Sen.
Haydi kaleci.
Haydi oğlum haydi. Hadi, hadi, hadi. Hadi Yıldız. Hadi. Emre kurtar.
Emre kurtar.
Hadi Yıldız bitiyor hadi.
Emre bitiyor.
Tut onu beş.
Abi bekle.
Emre.
Babadağ Asansör olarak gayet mutluyuz. Penaltılar sonucu her şey kalecimize borçluyuz. Kaleci... Emre gel buraya. <clears throat> Kalecimize borçluyuz. Turnuvanın en güzel maçıydı. Rakibi de tebrik ederim. Yolun sonu şampiyonluk. Bütün takım arkadaşlarıma teşekkürler, tebrikler. Vallahi sesimiz de kötüleşti sevinçten.
Evet.
Kalecimi de bir çift söz
Kalecimiz neler söylemek ister?
Öncelikle takım arkadaşlarıma çok teşekkür ederim. Ee, geriye düştüğümüz zaman birlik beraberliğimiz hiçbir zaman için bozulmadı. Sağ olsun kaptanımız her zaman bize destek oldu ve tam bir takım olarak bugün herkesin eşit olarak paylarıyla bu karşılaşmayı kazandık. Başta takım kaptanım ve tüm arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum.
Hadi Bekircan. Hadi bakalım.
Hadi Bekir.
Hadi Bekir. Bekir sen de. Atarsın.
Hadi Emre.
Bekir.